Programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımız Peygamber Efendimiz'e Yahudi alimlerin sordukları sorulardaki sırla alakalı. Ee, Yahudi alimleri Peygamber Efendimiz döneminde çeşitli zamanlarda çeşitli sorular sormuşlar. Ee, bu soruları biraz bir araya getirip derleyip bağlantılı olanları ele alacağız. Fakat e, bu sorulardaki sırrı anlamak için biraz da e, olayın perde arkasını anlama noktasında bize yardımcı olacak şekilde e, Bediüzzaman Said Nursi'nin e, Deccal ile ilgili bir hadisi ele alış tarzına bakmamız lazım. O aslında bize bir rehber olacak. E, şöyle, bir zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Yahudi çocukları içinde birisini gösterdi. İşte sureti dedi. Yani aynı zamanda gelecek e, Deccal'in veyahut artık İslam toplumu içinden çıkacak olan Süfyan'ın sureti dedi. Bu çocuğun dedi suretine benziyor dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh öyleyse ben bunu öldüreceğim dedi. Bu öldüreyim ve bu artık Deccal'den kurtulalım manasında. Resulullah ferman etti. Eğer bu Süfyan ve İslam Deccali olsa sen onu öldüremezsin diyor. Bu kişi Abdullah ibn-i Sayyad isimli birisiymiş bu çocuk. Ee, burada dikkat edildiği zaman eğer diyor bu Süfyan veyahut da İslam Deccali olsa sen onu öldüremezsin diyor. Çünkü Deccal çıktığında kendine ait vazife, bir fonksiyon var bu alemde, imtihan dünyasında. O vazifeyi sonuna kadar icra edecek. O yüzden diyor sen onu öldüremezsin. Eğer bu o, o ise diyor. Eğer bu o değilse zaten diyor öldürmen doğru değil. Eğer o olmazsa onun diyor suretini öldürmek diyor o hakiki Deccal'i öldürmek anlamına gelmez diyor. Bu rivayet işaret eder ki, şimdi bu rivayette bir işari mana var diyor. Bir suret algısı var. Yani Deccal'in görüntüsüne, yüzüne dair bir işaret var. Onun diyor, yani Deccal'in ve İslam Deccali olarak da Süfyan deniliyor. İslam toplumu içine çıkacağını hadislerde vurgulanıyor. Ee, Hazreti Ali de bunu aktarmış. Onun sureti hakimiyeti zamanında çok şeylerde görüneceği gibi kendisi diyor Yahudiler için tevellüd edecek. Yani aynı zamanda Deccal'i, Süfyan Yahudiler için doğacak bir çocuktur. Neslen Yahudi olacak diyor. Abdullah bin Sayyad gibi. Gariptir ki onun suretindeki bir çocuğu katledecek derecede ona hiddet ve adavet eden Hazreti Ömer radıyallahu anh, o Süfyan'ın en çok beğendiği ve takdir ettiği ve çok defa ondan senakârana bahsedeceği bir e, övdüğü kişi olacak. O övdüğü kişi olarak ortaya çıkıyor. Bu manada bakıldığında e, İslam toplumuna çıkan bu manada Deccal mahiyetindeki, Süfyan mahiyetindeki kişiler Hazreti Ömer'i beğeniyorlar. Sebep de şu: Hazreti Ömer e, Müslümanları teşkilatlandırıp e, İslam dünyasını, sebepler dünyasını da organize ettiğinden dolayı e, onu beğeniyor. Fakat e, beğeniyorlar. Fakat Hazreti Ömer gibi hakiki bir adaleti sergileyecek, sergilemekten uzaklar. Çünkü Hazreti Ömer gibi e, bir sağlam iman ve hakperestlik kendilerinde olmadığından dolayı bu manada kalkınmayı ve dünyeviliği istedikleri için Hazreti Ömer'i takdir ediyor. Bunu burada bildiriyor.
Şimdi bu e, Üstad Bediüzzaman'ın bu hadisi ele alması kriterini zihnimizin bir köşesine yazdıktan sonra e, işaretin buradan bir işaret çıkacağını şekilde ele aldıktan sonra Yahudi alimlerinin Peygamber Efendimiz'e sordukları sorulara geçelim. Yahudilerden bir grup Resulullah'ın yanına geldi. Abdullah bin Abbas hadisi aktarıyor. Ey Allah'ın Resulü, cevaplarını sadece bir peygamberin bilebileceği dört konuda bizlere cevap vermeni istiyoruz dediler. Bu e, dört sorudan e, sadece bir tanesini burada ele, ele alacağız. Çünkü ilgili olarak bunlar var. Soru şu: erkeğin menisiyle kadının menisinin doğacak çocuğun erkek veya kız olmasında etkisi nedir? Soru bu şekilde soruluyor. Bu soruyu soranlardan bir tanesi Abdullah bin Selam radıyallahu anh'tır. O da sormuş. Çünkü bu bilgi diyor ancak bir peygamberin bilebileceği bir bilgidir şeklinde meseleye yaklaşıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Kendisinden başka ilah olmayan ve Tevrat'ı Musa'ya indiren Allah aşkına söyleyin. Erkeğin suyunun biraz daha kalın bir yapıda ve beyaz, kadının suyunun sarımtırak ve ince olduğunu, bu iki sudan hangisi diğerine baskın çıkarsa Allah'ın da izniyle çocuğun onun cinsinden ve ona benzer olduğunu ve erkeğin suyunun kadının suyuna baskın çıkması durumunda çocuğun Allah'ın izni, da izniyle erkek, kadının suyunun baskın çıkması durumunda çocuğun Allah'ın izniyle kız olacağını biliyorsunuz değil mi diye sorunca, buyurunca Yahudiler Allah için söylemek gerekirse evet dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise yine Allah'ın bu sözlerinin şahidi ol diye buyurdu. Burada şu anki genetik bilimi itibariyle bakıldığında işte D N A dediğimiz dominant gen, gen e, e, dominant olarak geçiyor D N A'daki D tabiri nükleik asit anlamında dominant nükleik asit şeklinde D N A ve R N A meselelerinde e, hangi tarafın e, e, genleri daha baskınsa e, cinsiyeti diyor burada Peygamber Efendimiz e, çocuğun diyor o cinsiyet olur diyor ve diyor ona diyor benzerliği daha fazla olur diye e, hadiste ifade ediyor. E, fakat burada e, tabiri caizse bir e, iki tarafın genleri arasında bir çekişme meydana geldiğini ve bir taraf diğer tarafa baskın gelmeye çalıştığını e, hadiste Peygamber Efendimiz, Efendimiz mucize olarak o zamandan bildirmiş. Diğer hadis ise şöyle. Bu sefer başka bir Yahudi gelip şöyle diyor. Resulullah ile birlikte bir yolculuktayken kıvırcık saçlı, esmer, boynuna şal sarmış bir Yahudi geldi. Ve Eb- Ebu'l Kasım aranızda mı? Muhammed aranızda mı diye sordu.
Biz adamı orada deyip onu gösterdik. Yahudi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldiği zaman ey Ebu'l Kasım, sana ancak bir peygamberin bilebileceği bir şey soracağım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istediğini sorabilirsin karşılığını verdi. Yahudi, çocuk erkeğin mi yoksa kadının mı suyundan olur diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sustu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem susunca biz Yahudinin bunu hiç sormamış olmasını temenni ettik. Daha sonra ise cevabını kendisine bildirildiğini anladık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ikisinden olur karşılığını verdi. Yahudi erkeğin suyundan mı yoksa kadının suyundan mı diye tekrar diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine sustu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem susunca biz Yahudinin bunu hiç sormamış olmasını yine temenni ettik. Daha sonra ise cevabın kendisine bildirildiğini anladık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erkeğin suyu beyaz ve kalın olur. Bu sudan çocuğun kemikleri ve asabı, sinirleri, damarları oluşur. Kadının suyu ise kırmızımsı ve incedir. Yani diğer hadisteki kişi, aktaran kişi e, kırmızı ve sarı kelimeleri belki rivayette e, karıştırmış olabilir. Fakat e, renk olarak erkeğin farklı olduğunu Peygamber Efendimiz ifade etmiş. Zaten sarı dememiş, sarımtırak diyor. Burada da kırmızımtırak şeklinde söylüyor. Fakat diyor, yapı olarak diyor daha incedir diyor. Ondan da çocuğun eti ve kanı oluşur karşılığını verince Yahudi şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün dedi. Burada dikkat edilirse Peygamber Efendimiz e, çok ince şekilde aslında şu an genetik bilimin ulaşamadığı e, biyolojik boyuta dair tespitleri aslında söylüyor. Ve şunu ifade ediyor. E, çocuğun e, ana noktada e, kemik yapısı aslında dedi. Doğacak çocukta kemik yapısı babaya benzer ve damar yapısı dedi babaya benzer. Fakat kişideki et yapısı ve kan boyutu dedi daha çok anneye benzer diye burada vurguluyor. Biraz daha detay kısmı var. Yine bir hadiste bu, bu soruyu e, Abdullah İbni Suriye, bu da Yahudi alimlerinden birisi. E, bir rivayete göre de sahabelerden oluyor. Resulullah şöyle bir soru soruyor. Çocuktan diyor erkek ve kadın için ne vardır diye soruyor. Peygamber Efendimiz için kadın için et, kan, tırnak, saç, erkek için kemik, sinir ve damar vardır diyor. Bu cevabı aldıktan sonra diyor Yahudi alimi doğru söyledin diye <clears throat> Efendimiz'i tasdik ediyor. Demek ki Yahudiler de o dönemde dahi e, bu manada e, bu tarz bilgilere dair eski peygamberlerden kalma köklü bir bilgiler var. Şu an genetik biliminin, biyolojinin bu manada ulaşamadığı bilgileri çok net çizgiler dahilinde peygamberler ümmetlerine bildirmişler.
Ve Yahudiler bunu biliyorlar. Peygamber Efendimiz'e bunu test ediyorlar. Eğer bir peygambersen sen bu ilimlere sahip olursun diye e, Peygamber Efendimiz'e sınamışlar tabiri caizse. Peygamber Efendimiz onlara bu bilgileri Cebrail Aleyhisselam'ın bildirmesiyle bildirmiş. Diğer peygamberler zaten Cebrail Aleyhisselam bildiriyor. Buna da bakıldığında aynı ortak kaynaktan, ilahi ilimden peygamberler bu ilmi almışlar. Bu çerçevede bakıldığında e, kadının e, kadının bu manada e, üreme hücresinden e, erkek bir çocuk bir çocuk için et, e, kan, tırnak ve saç aslında. Bu manada saçlarda e, bir çocuğun saçları annesine benzer, babasına benzer yapı olarak denilirse annesine benzer diyor. E, tırnak olarak diyor yine annesine benzer. E, kan olarak diyor ve et olarak diyor yine annesine benzer. Baba için ise diyor kemikleri diyor benzer, sinirleri benzer ve dama, damarları benzer. E, peki bu e, rivayetlerdeki bilgiler sahih mi? Gerçek hayatta uyguladığımızda oluyor mu? Ben kendi kardeşlerim itibariyle baktığımda ve kendime gördüğümde kemik yapısı itibariyle aynı hadiste belirdiği üzere babama benziyoruz. E, bu manada e, asap boyutuyla da yine aynı şekilde babaya benziyoruz. Sinir boyutu itibariyle, e, damar boyutuyla da yine benzerlik var. Aynı şekilde et kısmı itibariyle veyahut da e, tırnak veyahut da şey itibariyle, kemik itibariyle bakıldığında da yine anneye benzerlik tarafı da bulunuyor. İstatistik yapısı aslında hadislerdeki bilgilerin doğruluğu da bana test edilebilir. Şimdi hadislerdeki sır şu şekilde ele alacağız. Yani dikkat ederseniz Yahudilerde genetik bilgisine dair bir yoğun ilgi var. Hangi Yahudi alimi gelse Peygamber Efendimiz'e bu tarz sorular soruyor. İşte buradan bir işaret olarak okuduğumuzda şunu görürüz. Yahudi milleti zamanın ilerleyen dönemleri itibariyle bakıldığında gene ahir zamana doğru genetik bilgisi üzerine yoğunlaşacaklar ve bu şekilde kendileri ihtisas sahibi olacaklar ve bu sahada dünya geneline söz söyleyecek derecede rol oynayacak şekilde hadiselerde kendilerinin parmakları bulunacak şeklinde meseleyi ele alabiliyoruz. Şu an zaten e, tarım dünyasındaki hibrit tohumların e, bu manada e, üretilmesinde İsrail'in, şu an Yahudi devleti olan İsrail'in e, çok büyük bir rolü olduğunu ve İsrail'in ürettiği tohumların aslında Orta Doğu'da, özellikle Türkiye'de büyük, büyük paralarla satıldığını bu manada e, tarım dünyası itibariyle biliyoruz. E, ziraat teknisyeni olması, olmama sebebiyle e, bu manada biraz da mesleki boyutta da bu konuda az çok bir bilgimiz var. Daha geniş planda bakıldığında insanlık dünyasının genetik yapısıyla oynayacak derecede e, gerek aşılar noktasında, gerekse bu manada ilaçlar noktasında, e, gerekse e, Bir ihtimal diyoruz bu manada. Şu anki e, Covid on dokuz dediğimiz hadisenin de perde arkasında eğer ki e, bazı e, genetik alimlerin bildirdiği üzere, özellikle Müslüman e, genetik ve virüs alimleri, virologların bildirdiği üzere Covid e, virüsü yapay bir virüstür. E, bu çerçevede bakıldığında bunun laboratuvarda üretildiğini bu manada söylüyor. E, Yahudi camiasında özellikle Rothschild ailesinin de e, bu manada bu tarz tıp dünyasında hakimiyetleri de biliniyor ve ilaç sektöründe de onların da e, büyük e, ilaç piyasasında da bu manada rol sahibi oldukları ve firmalara da bu manada hakim oldukları bilindiği için bu çerçevede bakıldığında aslında bu Covid hadisesinin arka planında ya İsrail'in parmağı çıkacaktır diyebiliriz hadisin işareti üzere veyahut da e, dünya geneline hakimiyeti bulunan perde arkasında işleri çeviren Siyonist, Siyonist camianın veyahut da Mason örgütlerinin bu manada parmağı vardır diyebiliriz ki zaten dünya genelinde şu an yapılan e, bu e, ülkeler çapınca aslında sergilenen manzaralar da aslında e, bunu gösteriyor ve e, aşı hadisesinde bu manada zorunlu hale getirilmesi de bu manada ve hatta baskı yapacak dereceye getirilmesi, hatta bazı ülkelerde hapse dahi attırılması insanların, fakat yapılan aşıların aslında insanlara, hani eğer ki şöyle bir manzara olsaydı ki aşı gerçekten insanları iyileştirip tekrar bir de hasta olmasına engel olacak bir durum olsaydı bu manada aslında e, destek olmamak aslında mümkün olmazdı. Çünkü bu sefer ciddi manada net bir şekilde bir e, sünnetullah muhalif bir hadise ortaya çıkardı. Fakat aşıların koruyuculuğu olmadığı görünen bir durum e, sergilendiğinden dolayı e, fakat e, koruyucu yine bir çerçevede bulunuyor. Bu çerçevede bakıldığında bu kadar derecede aşıya baskı yapılması e, aslında e, aşı firmalarıyla ve daha arkada aslında Yahudilerin bu manada parmaklarının olduğuna dair insanda şüphe uyandırmıyor değil. Bu çerçevede aslında e, hadislere baktığımızda Peygamber Efendimiz biraz daha böyle ahir zaman dönemi için Yahudilerin aslında e, bu noktalara doğru eğileceklerini işaret ediyor. Hadisler aslında bunu gösteriyor. Bu çerçevede meseleye yaklaşılırsa daha sağlıklı bir duruş ortaya çıkar. Ve e, bilgiler noktasına bakıldığında da e, hadisler aslında genetik dünyasına dair, biyoloji dünyasına ait erişilmemiş ufuklara dair peygamberlerin ortak kanaatini aslında ve ilahi vahyin bir çizdiği çerçeveyle bildirmesi noktasında e, güzel bilgileri bize aktarıyor. E, bu manada Peygamber Efendimiz'in bir mucizesini burada temaşa ediyoruz. E, hadise hemen hemen hepsinde ortak nokta olması ve e, çocuğun dünyaya gelmesinde genetik yapıların rol aldığının çok net olarak hadislerde üç dört hadise birden bildirilmesi gösteriyor ki e, Peygamber Efendimizin dayandığı ilmi kaynak ilahi kelamdır ve bu ilahi kelam mucize bir ilmi içerir. Peygamberler bu manada biyoloji dünyasında rehberlik edecek derecede bir ilim sahibidirler. Ee, inşallah biyologlar peygamberlerin bu sözlerine de kulak asarlar diye ümit ediyoruz. El Fatiha. Salavat.